Yarınki sunumdan sonra üretime geçiyoruz baba. Büyük iş. Eğer beğenirlerse devamı gelebilir.
Çok iyi Filiz, aferin.
Kimin kızıyım ben?
Ömer nasıl?
İyi. Bildiğin gibi.
Nerede kalıyor? Kaldığı yerden memnun mu?
Anne kızmayacaksan anlatayım.
Tamam, kızmayacağım, anlat.
Bir otelde kalıyor. Evlenene kadar da orada kalacakmış. Bir taraftan ev bakıyorlar. Bak, kızdın işte.
Annene yüklenme. Son günlerde çok üzüldü.
Hepimiz üzüldük. Bakın, ona yardım edeceğim, bunu bilin. Benim kardeşim o. Yani böyle bir zamanda yalnız bırakamam. Bu yüzden bana kızmayın sakın. Olur mu?
Yok, kızmayız Filiz. Sen yanında ol tabii. Hiç değilse durumundan haberdar oluruz.
Anneciğim, ne olur üzme kendini artık. Ömer kocaman adam. Bırak, ne istiyorsa yapsın.